Ve peynirli tariflere devam. Size çok güzel bir e, tarif yapacağım. Bunu da ben bu arada ilk defa yapıyorum ama çok beğendiğim bir tarif uzun süredir. Ve böyle Instagram'da gördüğümde böyle ekranı yalama isteği. Hani böyle, bu nasıl bir şey diye. Peynirli sufle yapacağız. Sufleyi biz çikolata olarak görüyoruz. E, bu peynirli bir sufle. O yüzden de e, benim çok dikkatimi çekti. Biliyorsunuz peynirli şeyleri çok seviyorum. E, ve kolay bir tarif aslında. Yumurta beyazlarını kar yapacağız. E, yumurta sarılarından bir beşamelli böyle peynir karışımı yapacağız. Hepsini bir araya getirip tak diye fırına atacağız. Ve güzel bir masada e, çoğu insan aynı anda servis edebileceğiniz güzel bir şey ya da benim gibi e, canınız bir anda çekip tek kişi de yuvarlayabileceğiniz bir şey. Güzel bir tarif. Hemen e, bir beşamel sos yapacağız öncesinde. <laughs> Kaşık. <laughs> Böyle bir gazla gidiyordum ama iki çorba kaşığı e, tereyağı alacağım. Ona. Bu böyle bir fırın kabı gerekiyor. Kenarları hafif yüksek olursa daha iyi olur. Ee, onun için de yağlayacağız. Bunu eritiyorum. İçine üç çorba kaşığı un koydum. O olurken şunu yağlıyorum. Biraz da içine un atacağım. Kabımın ki suflenin tutunabilecek bir yeri olsun. Ve sürekli bir şeyler aradığım bir bölüm. Biraz eski kaşar. Parmesan kullanabilirsiniz. Ne istiyorsanız. Yani peynir istediğiniz kombinasyon olabilir. Bir bardak. İki bardak çünkü üzerine bunun yani beş yüz mililitre sütten yapacağım. Bir bardak da peynir. Sonunda düzgün bir rende buldum. Güzel bir eski kaşarım var. Bence eski kaşar gibi daha asidik bir peynir de eriyen bir peynir lazım. Bir de bir asidik peynir gerekiyor. Gravyer olabilir. Blue cheese olur. Bu arada fırınım da iki yüz derecede. Yavaş yavaş sütümü beş yüz mililitre sütten güzel bir beşamel yapıyorum. Şişem de maşallah. Şimdi bunun içine Bol karabiber, tuz, biraz muskat cevizi, tuzunu da bir çay kaşığı kadar. Çünkü kullandığımız peynirlerin hiçbiri tuzlu değil. Eski kaşar dışında tabii de. Bunu içine ben çok az da hardal atacağım. Koyulaştı. Şimdi bunun içine hazırladığım eski kaşar ve kaşar. Bu kadarını da öbürüne üstüne atacağım. Şu karışımı. Hepsi yeterince koyulaştı şu an. Kapattım altını. Hem daha hızlı soğuması için hem de geri kalanı için bir tane kaba aldım. Güzel bir şey oluyor bu. Bu burada soğurken biz ne yapacağız? Peynirim var. Yumurta. Dört tane yumurta beyazını. Hadi. Tamam. Bunları çırpıyoruz. Pişti olmadığı için çırpamıyoruz. Biraz daha çırpılması için içine birazcık tuz atıyorum. Küçük bir pit stop. Ha. Heyecanlı mıyız? Ben de bu konuda bayağı heyecanlıyım. Ben de ilk defa deniyorum. Ve şimdi bu kar oldu. Bu arada ben şurada yumurta sarılarım var. Yumurta sarılarımı peynir karışımının içine koydum. Şimdi ise oh, makine gidiyor daha. <laughs> Ya ben nasıl? Allah'tan işimde iyiyim ha. Yoksa kimseye inandıramam yani. Hani Allah'tan Instagram var da pastaları gösterebiliyorum. Çok güzel gözüküyor ama. Ben, benim de değil.
Böyle bulut bulut. Burada kaynar olmadığına emin olun. Şu alttaki olayın. Fırının bu arada iki yüz derecede. iki yüz derecede sokacağız içine. Ondan sonra hemen yüz seksene çekeceğiz. yirmi dakika pişireceğiz. Şöyle beyazlıklar kalmadan ama söndürmeden de bak nasıl bombik bombik ya. Evet, şimdi ne yapacağım bunu? Alıyorum bunu böyle bir tepsiyle sokacağım oraya. Buna fazla geldi. Bir tane mini yaparız. Bu böyle. Hoş bir şey oldu bu, değil mi? Bundan bu arada iki tanelik çıktı. Şimdi bu sefer birazcık şey koyalım. Peynir. Un koymayacağım, bakalım nasıl olacak. Ben veto yedim ama bence buna yeşil soğan çok yakışır. Ama ekibim hayır dedi. Fırın iki yüz derecede. Biz yine bunu ne yazık ki fırında normalde bunu yani biz çevirmemek yirmi dakika boyunca fırını hiç açmayacaksınız. Yani on beş dakika boyunca en azından. Yoksa bu söner. Biz bu fırında artık Allah kerim ne olacağı belli değil. Girecek bakacağız. Biri güzel pişecek, biri kötü pişecek. Aslında o yüzden bence birini altı atayım. Yani yarısı daha pişecek diye olmaz. Bunu riske atmayayım. Bunu ortalayalım. Bir tanesini de altı atacağım. Atıyorum. iki yüz derecede fırınım. Biri üstte. Birisi altta. yirmi dakika. Hoppala. Bu arada alttakinin ısısı daha düşük olduğu için tabii ki o geride kaldı ama neyse benim bunun fotoğrafını almam lazım. Aman Allah'ım. Mükemmel bir şey değil mi? Ne oldu, bu ne olacak ki? Sufle, sufle tatlı olmaz ki. Olmaz mı ki falan diyenler. Aa. Bu galiba master. Şimdiye kadarki yaptığım en güzel şeylerden bir tanesi olarak tarihe geçecektir. Şimdi bunu yiyeceğiz. Direkt yiyeceğim yani. Hiç hiçbir şey yok. Fotoğrafını çektim mi? Çünkü yiyeceğim. Oh. Koku. Hiç inanılmaz. Yani ben bile bu kadar iyi olacağını düşünmüyordum. Bu bir çılgınlık. Mükemmel bir şey ya bu.
Sesler zaten. Oradan ama birinin <laughs> çay içişi, şey çay kanalı. Höpür dedi. Şey, burası kahvehane, arkada döndürüyoruz. Okey, okey dördüncü. Çok iyi. O kadar iyi ki, o kadar kolaylık gördünüz. Güzel bir et yemeği yapın. Yanına bunu, kahvaltıya bu. Mükemmel. Afiyet olsun. Daha fazla konuşmayacağım. Tadı çok güzel.